Tahminini yorumlara yazmayı unutma. Kalp atacağım. Herkese selam. Ben Mustafa Yağız HD. Yeni serimizin 3. videosuyla birlikte karşınızdayız. İlk videomuzda Enes Batur'u, ikinci videomuzda ise Reynmen'i yapmıştık. Ve bu videomuzda en çok oy alan Ümidi'yi yapacağız. Dördüncü videomuzda hangi ünlü veya YouTuber olmasını istiyorsanız yukarıdaki anketten oynayabilir ya da yorumlara yazabilirsiniz. Bu videomuzda futbolcuları ümidi haline bulmaya çalışacaksınız. Bu videomuzda sorular çok kolay diyenler için şıkları kaldırdık. Bir de böyle bulun bakalım. Ve emeğimin karşılığı olarak aşağıdan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoda bize yardım eden Kiyan kardeşimize açıklamadaki linkten abone olabilirsiniz. Bu futbol testimizde 15 soru, her soru içinde 10 saniye vardır. İyi şanslar. İlk sorumuza başlayalım. Gördüğünüz futbolcu kim? Süren başladı.
Cast me out, drug me through hell. Devil's ashes live under my nails. Where's the hope? Believe in humanity. I swear I drank. Strangers look down on me. Fallen angel, that is I. I'll give you all you left behind. Now is ever do or die. Together, no man left behind. We are the left behind.
Metal hearts melted down. Pool of souls I wish to drown. Where's the heart? Believe in humanity. Ask for a drink. Strangers look down on me. Fallen angel, that is I. I'll leave you all you left behind. Now is ever do or die. Together, no man left behind. We are left behind.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. 15 sorudan kaçını bildiğini yorumlara yazmayı unutma. Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız aşağı taraftan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.